Merhaba Boğa burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Şimdi açtığım üç kart, ilk üç kart sizin belki de planlarınızda olan, zaten tahmin ettiğiniz, içinde bulunduğunuz durumla ilgili olabilir. Ne durumda olduğunuzu görmüş olacağız diyebiliriz. Şimdi belki de bir ikilem yaşıyor, yaşıyorsunuz bakın. Ee, şimdi bu duygusal konularla da ilgili olabilir ama başka konuları da kapsıyor olabilir. Genel olarak e, bu ikilemin e, birinci e, ayağı e, yani sizin kendinizi güvende hissettiğiniz, risk içermeyen, sizi endişelendirmeyen, zahmetsiz ama tatsız tuzsuz bir seçenektir. Yani orada sizin kazanacağınız, kaybedeceğiniz bir şey yok. Onu seçerseniz eğer. Şimdi diğeri ise bunların tam tersi. Sizi biraz endişelendiriyor olsa da aslında burada gerçek bir risk alma gibi bir durum söz konusu değildir. Yani burada sadece belki de size zahmetli geldiği için belki de diğer seçeneği seçmek istemiyor da olabilirsiniz. Ama Aşıklar kartı diyor ki ikinci seçeneği seçin. Çünkü orada zaten endişe edeceğiniz herhangi bir şey olmadığını da göreceksiniz. Hani bunun güveni de e, hani size iyi gelecek. Ayrıca orada öğreneceğiniz bir şey var. Bunu bunu kaçıramazsınız diyor. E, aynı zamanda tabii ki Aşıklar kartı e, belki de eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle birbirinize ne kadar uyumlu olduğunuzu hem fiziksel hem de e, ruhsal olarak e, birbirinize çok uyumlu olduğunuzu fark ettiğiniz bir zamanınız olabilir. Ya da partneriniz yoksa böyle bir kişiyle e, belki de e, karşılaşma ihtimaliniz söz konusu olabilir de diyebiliriz. Şimdi tabii burada bakın e, aynı zamanda burada karşılıklı bir e, e, görüşme e, de görüyoruz aslında kupa ikilisiyle. Yani burada birbirini çok seven e, ve hep birbirine yardımcı olmak isteyen iki kişiyi görüyoruz. Yani bir araya gelebilirsiniz belki de. Bu tabii ki sizin partneriniz olabilir yine Aşıklar kartı ile birlikte çıktığı için.
Yani partnerinizle bir araya gelebilirsiniz ama bunun haricinde yani çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, iş arkadaşınız, hatta aile üyelerinden biri de olabilir. Burada diyor ki karşınızdaki kişi sizin zaten çok sevdiğiniz ve her zaman birbirinize yardımcı olmaktan hoşlandığınız bir kişi. O yüzden buna göre davranın diyor. Yani burada çok sorgulayıcı ya da şüpheye kapılma gibi bir durum gayet gereksiz diyor. Yani burada sizin belki de bir düşünceniz var ya da duygularınızı açıklayabilirsiniz tabii ki eğer partnerinizse. Ama kafanızda bir planınız, bir düşünceniz de varsa bunu içinizde tutmayın artık diyor. Çünkü hani birlikte aslında bu konuyu çok güzel bir hale de getirebilirsiniz. Hani farklı fikirlerin aslında havada uçuştuğu gayet güzel bir noktaya da getirebilirsiniz diyor siz bu konuyu. Ama tabii ki burada bakın belki de bu kişiyle bir araya gelme durumu da yani bir bekleme evresi sonuçlanmıştır mesela. Hani burada belki de köşelerine çekilmiştir her iki tarafta. Nedir? Bir durumu değerlendirmek üzere de olabilir. Bu dinlenmek üzere de olabilir elbette. Hani bir bekleme, bir durak evresi yaşanmış olabilir burada. Ee, ve bunun her iki tarafa da iyi geleceğini söylüyor yalnız. Yani siz burada belki de buna sabretmek konusunda biraz e, zorluklar yaşamış olabilirsiniz. Ama diyor ki burada her iki tarafa da iyi gelecek, sabırlı olmak zorundasınız. Yani burada buna sabır göstermek ve metanetle belki de hani bu zamanın geçmesini de beklemek durumundasınız diyor. Onun haricinde belki de bakın bir kadını da ifade eder tabii ki Azize kartı. Hani bize iyi gelen, enerjimizi yükselten, koruyan, kollayan, destekleyen bir kadındır. Hani belki de bu özellikleri yansıtacaksınız. Mesela burada bir araya geldiğinizde belki de bu sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişiyle yani onun onu desteklemek için belki de hani kafanızda ya da ona yardımcı olabilmek için belki de kafanızda bazı planlar, fikirler olabilir. Bu da söz konusu olabilir. Aynı zamanda tabii ki can kulağıyla dinlememiz gerektiğini de söyler. Ee, hani karşımıza bir kadını ifade ediyor. Tabii ki anne özellikleri gösteren bir kadını ifade ediyor. Karşımıza birdenbire hiç beklemediğimiz bir anda çıkabilir ve bizim işimizi kolaylaştırır mesela. Yani o yüzden eğer bir tavsiyede bulunuyorsa da yine onu dinlememiz gerektiğini de söylüyor. Gelelim diğer üç kartımıza. Şimdi burada da belki de bu sizin planlarınızda olmayan, tahmin etmediğiniz bir konuyu içeriyor olabilir. Yani bu konunun devamı da olabilir ama başka bir konuyla da ilgili olabilir.
Şimdi bir hayal kırıklığı görüyoruz burada. Belki de bir beklentiniz var. Ee, o karşılanmamış olabilir. Ondan dolayı biraz canınız sıkılmış olabilir burada. Ee, ya da mesela bir isteğiniz vardır. Bunu ifade etmişsinizdir. Hatta biraz baskı da yapmış olabilirsiniz. Buna rağmen belki de e, istediğiniz sonucu alamadınız. Bundan kaynaklı biraz canınız sıkılıyor olabilir ama yani burada duygusal davranmayın diyor zaten. Burada duygusal davranırsanız buradan elde edeceğiniz herhangi bir şey yok. Aklınızı, mantığınızı ön planda tutmalısınız. Yani burada evet e, bazen yani bizim için çok önemli olan kişilerin gözünde biz de en önemli pozisyonda olabiliriz ama bazen farklı öncelikleri de olabilir bizim sevdiğimiz kişilerin. Yani ondan dolayı burada anlayışlı olmanız gerektiğini söylüyor. Eğer öyle bir şey varsa ya da bir hayal kırıklığı yaşadığınızı düşünüyorsanız burada beklentinizin karşılanmamasından kaynaklı. Bu da belki de geçmişte konuşulmuştur. Yani burada belki de bir sonuca varılmıştır. Siz bunu unutmuş olabilirsiniz. Yani bunu gözünüzden kaçırmış olabilirsiniz. Bunu hatırlamanız gerekiyordur belki de. Ya da mesela burada tabii ki bir mücadele varmış gibi de gözüküyor. Halbuki yani burada yine ilişkilerde, hani bu duygusal ilişkilerle de ilgili olabilir, diğer ilişkilerinizle de ilgili. Hani bir kazanan bir kaybedenin olmasının bize herhangi bir katkısının olmadığını söylüyor. Bugün kazandım diye işte ben istediğimi aldım şeklinde düşünüyorsanız daha sonra bu roller değişebilir. Gelecekte siz kaybeden pozisyonda olabilirsiniz diyor. Ya da kaybeden gibi düşünüyorsanız bu durumda da yine aynı şekilde, yani gelecekte kazanan olursunuz. Yani bunun hiçbir önemi yok diyor burada. Rekabetçi misiniz acaba burada? Bununla ilgili belki de biraz düşünmelisiniz ve biraz törpüleyebilirsiniz eğer bunlar sizin için çok önemliyse. Yani burada dediğim gibi duygularınıza dönük, isteklerinize dönük olmayın. Burada daha çok aklınızı, mantığınızı ön planda tutun diyor. Tabii burada bir zihinsel çatışma da yaşıyor olabilirsiniz. Yani zihninizde birileriyle belki de çatışıyorsunuz burada. Ve belki de ona söylemek istediğiniz şeyleri içinizde söylüyor ve bundan kaynaklı kendinizi iyi hissediyorsunuz ama yani dediğim gibi burada kendi kendinizi hırpalıyorsunuz. Yani boş boşuna. Ve bakalım burada bakın e, tılsım dörtlüsünü görüyoruz. Şimdi tılsım dörtlüsü aslında içinde bulunduğunuz durumu belki de kaybetme korkusu yaşadığınızı e, söylüyor. Yani burada belki de hani maddi bazı varlıklarınızı elden çıkarmayla ilgili e, bir korku da yaşıyor olabilirsiniz. Paranız ya da diğer varlıklarınız mesela, ama onun haricinde hani bir kuralınız vardır, prensibiniz, duygunuz, düşünceniz vardır. Mesela bunu değiştirmek istemiyorsunuzdur. Böyle bir şey de olabilir.
Yani siz tamam bu şekilde düşünüyorsunuz ama bir yandan da bu sizi hareketsiz bırakmış durumda. Yani içinize sinmeyen bir şey de var orada. Başka şeylere belki de dikkatinizi, enerjinizi veremiyorsunuz. O yüzden burada diyor ki hani siz zaten e, tamam burada e, bir karar verdiğiniz takdirde hani sadece sizinle ilgili bir durum değil bu. Hani birçok kişiyi e, etkileyecek olan bir karar vereceğiniz için elbette siz bu şekilde düşünmekte haklı olabilirsiniz. Ama burada yine de dediğim gibi o içinize sinmeyen şeyin de hani giderilmesi lazım. Bununla ilgili olarak hani küçük bir değişiklik ya da mesela burada hani paranızı kaybetmek ya da büyük bir parayı çıkartmak istemiyorsunuz mesela. Daha belki de daha küçük bir paraya belki de burada karşı tarafı ikna etmeye çalışmak gerekiyor olabilir. Yani örnek veriyorum sadece. Ya da mesela bir iletişim başlatmak istiyorsunuz ama bir yandan da içinde bulunduğunuz pozisyonu değiştirmek istemiyorsunuz. Küçük bir girişimde bulunmak burada vesaire. Yani bunlar da sizin işinize yarayabilir ve bu konular bakın yirmi yaş civarı ya da daha küçük kız ve erkekleri belirtiyor değnek prensi. Yani bir kişiyle ilgili olabilir bu. Onun haricinde e, yalnız şurada şunu da söyleyeyim ben tılsım dörtlüsü için. Yani burada aynı zamanda vermeden alamayacaksınız da diyor. Yani burada e, eğer sizin mesela yardımınız isteniyorsa burada bir yandan bunu yapmak istemiyorsunuz ama içinize sinmeyen öyle bir şey de olabilir. Burada dediğim gibi yani tam olarak istenen şeyi vermeseniz bile küçük bir şeyde bir şeye de razı olmalısınız belki de. Şimdi burada dediğim gibi değnek prensi elbette bir kişiyi temsil ediyor ama onun harici belki de bakın hani sizi endişelendiren, bu aşıklar kartında da bahsettiğimiz konuyla da ilgili olabilir. Hani sonuçları sizi endişelendiren bir konuyla da ilgili olabilir. Size biraz gerilim yaratmıştır ve kendinizi de aslında öyle çok sağlam bir pozisyonda hissetmiyorsunuzdur burada. Yapmak istediğiniz şeyle ilgili ya da önünüze çıkan konuyla ilgili ya da planlarınızla ilgili. Şimdi burada yani siz isteksiz olmayabilirsiniz bunu yapmayla ilgili ama hani belki de uzun zamandır buna benzer bir şey yapmamışsınızdır ya da hiç böyle bir şey yapmamışsınızdır mesela, o da olabilir. Burada diyor ki bakın endişelenmenize, bu kadar gerilmenize gerek yok. Ve aynı bakın yine mesajı alıyoruz burada da. Yani bu yapmak istediğiniz ya da Yani sizden istenen şey olabilir, planlanan olabilir. Yine burada da bakın, yani siz hizmet etmeden size hizmet edilmeyecek diyen de bir karttır yine aynı şekilde değnek prensi. Yani siz yardımcı olacaksınız. Ondan sonra size de e, belki de aynı şeylerin geldiğini, size yardımcı olunduğunu hani göreceksiniz. Ama önce sizin yapmanız gerekiyor diyor. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta. Şimdi adalet kartı çıkmış. Eğer resmi bir işiniz varsa, yani bununla ilgili olumlu bir gelişme olduğunu ya da olumlu bir şekilde sonuçlandığını görebilirsiniz. Aynı zamanda adalet kartı dürüst olmanın, açık sözlü ve adil olmanın kritik bir öneme sahip olduğunu da söylüyor bugünlerde. Sizin zaten bu özelliğinizle tanındığınızı ve bununla da sınanacağınızı söylüyor. Size belki de bu şekilde davranmak biraz riskli gelebilir orada. Sonuçları sizi belki de korkutabilir ama sonuçlarından korkmadan bu şekilde davranmalısınız diyor. Eğer sizden bir açıklama isteniyorsa ya da yani bir durum, bir olay söz konusuysa ve bu şekilde davranmanızı gerektirecek olan konu her neyse bunu anlamaya çalışın ya da can kulağıyla dinleyin diyor burada. Şimdi burada yapabileceğiniz en büyük hata durumu hafife almak olur diyor. Yani böyle bir eğilimde de olacaksınız demek ki. Ama burada dediğim gibi konuyu kavramaya çalışın. Hani belki de siz tam olarak dinlemeden, anlamadan, konuyu kavramadan bir hamle yaparsanız, kendinizi açıklarsanız vesaire. Hani burada istemeden de bu şekilde davranabilirsiniz. O yüzden sezgilerinize de güvenin diyor. Burada içinizden gelen ses sizi doğru yönlendirecek. Ve sonuçlarından korkmadan da bu şekilde davranın diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Dinlerken dalıp gidenlerden olabilirsin. Fırsatların orada olabilir, kulak ver. Başkalarına tavsiye verirken işine yarayacak tavsiyeleri verenlerden olabilirsin. Kendine kulak ver. Evet. Bu hafta açılımınız böyle. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.